Herkese merhaba sevgili hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere elbisenin dantel kısmının yapılışını göstereceğim inşallah. Ee, gördüğünüz gibi dantellerimiz bu şekilde. Şimdi yapılışına geçelim. Birinci videoda belirttiğim gibi ipim Alize Diva krem rengi ve tığ numaram ise iki numara. Ve zincir çekmeye başlıyorum. bir, iki, üç, dört tane zinciri çekip başına doluyorum ve ilk çektiğim zincire batıyorum. Uzatıyorum ipimi ve şöyle bir yuva yapıyorum. Gördüğünüz gibi tekrar dört zincir, iki, üç, dört, tekrar başına dolayıp diğer yuvamın dibine batıyorum ve tekrar uzatıp bir yuva daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, başına doluyorum ve tekrar bir, iki, üç, dört. Birinci sıramızı bu şekilde yuvalar yapıyoruz. Kaç tane yapacağız? Şurada gördüğünüz gibi köşelerden başladım süslememize. Bir, bir taneden başladık. iki, üç, dört, beş, altı diye gidiyor. Ee, iki, dört, altı. Yedinci e, modelimizi de şöyle yapalım. Bu altı tane ki dört altı tane yaptığım e, danteli, yani çiçeği diyelim, kaç yuvadan oluşuyor? Ben saymıştım, yirmi dokuz tane yuvası var. yedi tane e, yapacağımız çiçekli dantelimizde ise e, bir çiçeğe bir, iki, üç, e, şuradakini saymıyoruz. Burada bir tane fazlaydı, birleştirmesini yaptım ben. bir, iki, üç tane yuva gerekiyor bir çiçeğe, iki tane de şu aradaki boşluğa gerekiyor.
Tahminen otuz dört otuz beş tane yuva yapmamız gerekecek. Şimdi yuvamızı yapalım ve geri dönelim. otuz beş tane yuvayı tamamladım ve şöyle ölçüyorum ve yeterli olduğunu düşünüyorum. Şimdi ikinci sıramıza geçelim. İkinci sırayı şu zincirlerin üstüne bir zincir çekiyorum ve şu zincirlerin üzerine çiçeklerin şu dolgu kısmını yapacağım. İlk boşluğumu ortadan tutturuyorum, başına doluyorum ve ikinci boşluğa on tane dolduruyorum ikili trabzanla. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Yanındaki yuvaya sabitliyorum bunu. üç zincir çekiyorum. bir, üç zincir, ikinci boşluğa batıyorum. iki, bir, iki, üç ve üçüncüye de batıp başına dolayıp yanındaki boşluğa ikinci çiçeğimizin dolgusunu yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Tekrar yanındakine sabitleyip üç zincir çekiyorum.
bir, üç zincir, iki, tekrar üç zincir, yanındakine batıp başına dolayıp ikili trabzan yapacağım. bir, o iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Yanındaki yuvaya tutturuyorum. üç zincir çekiyorum. Yanındaki yuvaya batıyorum. üç zincir. Tekrar yanındakine ve tekrar trabzanla dolduruyorum bunu. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlayalım. İki tane fazla yuva yapmışım. Bir ilmek daha tutturup bir zincir çekip geriye dönüyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir trabzan, bir zincir. Trabzanların başına batarak arada bir zincirle üçüncü sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Buradaki boşluğuma bunu sabitliyorum. üç zincir çekip yanındaki boşluğa batıyorum. Tekrar üç zincir, yanındaki boşluğa başına dolayıp tekrar trabzanlarımı yapıyorum.
Üçüncü sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Üçüncü sıramızda tamamladım. üç zincir çekiyorum ve geriye dönüyorum ve aradaki boşluklara kirpiklerimizi yapacağız. bir, iki, üç, dibine batıyorum. Yanındaki boşluğa tekrar üç zincir, bir, iki, üç, dibine batıyorum ve yanındaki bir, iki, üç. Yanındaki boşluğa bir, iki, üç. Kirpikleri de bitirdik ve yedinci sıradan telimizi de tamamlamış olduk. Şu etek uç kısmına da öreceğim. Şu kenarlarını ölçerek, sayısını bilemiyorum. Ölçerek yapacağım ve dikilişini de bir dahaki videoda göstereceğim inşallah. Şimdilik bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.